Altın yatırımcıları için oldukça hareketli bir gün. Zirve seviyelerden gelen kar satışlarıyla birlikte gram altında bir geri çekilme yaşanıyor. Peki bu bir alım fırsatı mı yoksa düşüşün devamı mı gelecek? Rakamlar ne söylüyor? Gelin birlikte bakalım. Şu an kapalıçarşı'da gram altının satış fiyatı beş bin yedi yüz yirmi yedi lira seviyelerinde. Düne göre yüzde bir virgül altmış beşlik bir kayıp söz konusu. Çeyrek altına baktığımızda ise satış fiyatının on bin kırk yedi liraya gerilediğini görüyoruz. Altının uluslararası piyasalardaki seyrini belirleyen ons fiyatı ise dört bin iki yüz elli dolar seviyesinde ve orada da yüzde bir virgül yetmiş sekizlik bir düşüş var. Teknik grafiğe baktığımızda gram altının uzun süredir devam eden güçlü bir yükseliş trendinde olduğunu görüyoruz. Ancak son günlerdeki bu sert düşüş R S I göstergesini yetmiş dokuz seviyelerine, yani aşırı alım bölgesinin hemen sınırına getirmişti. Bu geri çekilme aslında teknik olarak bir düzeltme, yani piyasanın bir nefes alması olarak yorumlanabilir. Küresel piyasalarda Amerikan dolarının güçlenmesi ve on yıllık tahvil faizlerindeki yükseliş ons altın üzerinde bir baskı yaratıyor. Bu durumda doğal olarak yurt içindeki gram altın fiyatlarına yansıyor. Peki şimdi ne olacak? Yatırımcılar için kritik destek seviyeleri takip edilmeli. Bu seviyelerden bir tepki alımı gelip gelmeyeceği altının kısa vadedeki yönünü belirleyecektir. Bu anlattıklarımın bir yatırım tavsiyesi olmadığını, piyasanın anlık bir fotoğrafını çektiğimizi unutmayın.